Aa bir dakika ama bir şeyle girelim. Şimdi Erman Yaşar'dan sana geçen hafta gelen bir şey vardı, hatırlarsın. Ee, ona bir cevap hakkı doğmuştu. O öyle bir şey söyledi ki sana cevap hakkı doğdu. Yani yalan söylüyor dedi.
on iki buçuk handikaptan Beşiktaş e, mağlup olur diye ki çok farklı bir yenilgi aldı Montpellier karşısında.
Aynen öyle.
Şimdi de C S K A Moskova ile karşı karşıya gelecekler.
Şunu da söylemek lazım. Diğer gruplardan daha zayıf bir takım, ya daha zayıf bir grup değil bu. Buradan çıkılırsa nereye gidilebileceğine dair ümit var olmak lazım, öyle diyeyim.
Ozan selam.
Ozan selam, hoş geldin.
Böyle klasik oldu. Ozan selam, Ozan selam. Buna başka bir şey bulmamız lazım.
Ozan selam, Ozan selam. Abi ama bunu yapabilen başka kimse de yok yani, öyle düşün. Ozan selam, Ozan selam.
Peki. Bu hafta tenis yok.
Evet, bu hafta tenis yok. Aa bir dakika ama bir şeyle girelim. Şimdi Erman Yaşar'dan sana geçen hafta gelen bir şey vardı, hatırlarsın. Ee, ona bir cevap hakkı doğmuştu. O öyle bir şey söyledi ki sana cevap hakkı doğdu. Yani yalan söylüyor dedi. O e, berabere biten hentbol maçı tahmininin gerçekten yapıldığını ve Ozan German'ın canlı yayında, canlı yayında değil dedi, bantta yalan söylediğini söyledi.
Şimdi sporla alakalı ya da herhangi bir şeyle alakalı bir konuda Erman Yaşar haklıdır. Yani dolayısıyla bin konu varsa dokuz yüz doksan dokuzunda Erman Yaşar haklıdır ama konu iddaa olunca herhalde ben haklıyım.
Bu o bir diyorsun.
Yani o, o bir de ben haklıyımdır diye düşünüyorum.
Güzel. O zaman yok.
Çok fazla araştırmaya gerek var mı bu konuda?
Bence artık buradan sonra da bu olay, olay biter. Cevap hakkı doğmaz daha da.
Peki, Birleşik Krallığa gidelim.
Birleşik Krallık'a gidelim. Birleşik Krallık e, geçen hafta başladı. E, bu sezonun en büyük turnuvalarından bir tanesi. Yani şöyle söylemek lazım. Her sezonun en büyük turnuvalarından bir tanesi ama e, sezon biraz garipleştiği için mesela klasik yerinde artık yapılmıyor. İşte York'ta yapılıyordu, York'ta yapılmıyor. Milton Keynes'e geçti. E, oyuncuların fikstürü zaten garipleştiği için mesela şöyle olurdu eskiden. Bazı oyuncular böyle büyük turnuvalar, özellikle de Triple Crown e, turnuvaları öncesinde bu üçlü e, bir turnuva geleneği var. İşte Masters var, e, Birleşik Krallık var, bir de Dünya Şampiyonası var. Bu üçüne gelmeden önce böyle e, bu turnuvayı kazanmak isteyen oyuncu atıyorum e, bir haftayı pas geçerdi ya da bir hafta böyle erken elenirdi diyeceğim, şimdi garip gelecek kulağa ama biraz öyle olurdu. Şimdi e, hem fikstür olarak garip bir yere geldi hem işte York'ta yapılmıyor falan derken e, gariplikler bekliyorduk. En büyük gariplik mesela şeyde geldi. Ronnie O'Sullivan çok erken şekilde elendi. Ha nasıl elendi? E, zaten çok uzun süredir e, randımanlı bir şekilde oynuyordu. Hani e, bu turnuvayı hedefleyerek bazı turnuvaları pas geçip buraya geldi de burada elendi diyemeyeceğiz ama ikinci turda Alexander Ursenbacher'ı altı beşle kaybetti. İsviçreli bir oyuncuya kaybetti. Bu mesela İngiltere'de çok ciddi dalga konusu oldu. Yani e, nasıl diyeyim? İşte Çinliler var, e, çok iyi. İşte e, Adalılar var diyelim. Avrupa'dan birkaç oyuncu var. İsviçre'den bir oyuncuya e, Ronnie O'Sullivan'ın yenem, yenilmesi çok garip geldi herkese. Yani nasıl oluyor falan dedi millet ama e, orada mesela tablo çok ciddi şekilde açıldı. Öyle söylemek lazım. Çünkü e, Jimmy Robertson da elendi yukarıdan. Bir Joe Perry kaldı.
E, baktığımızda tabii Ronnie O'Sullivan ikinci turda ve Alexander Ursenbacher elendikten sonra aslında konuşulacak çok fazla bir şey yok. E, diğer e, sürprizlerden konuşamayız ama e, son şampiyon Ding Junhui e, yine e, kötü başladı. Yani kötü bir şekilde e, elendi. İkinci turda yine onu kaybettik. E, Luca Brecel çok erken şekilde elendi. Yani şöyle söylemek lazım. Hani böyle bir turnuvada normal şartlarda favoriler böyle çeyrek finale kadar, hani o zaman zaman ben ağaç çiziyorum ya, işte o oradan o gelir, bu buradan bu gelir, eşleşmeler olur. Hiç öyle gitmiyor turnuva. O yüzden hani iddaa perspektifinden bakacak olursak biraz bu turnuvadan hani uzak durun. E, turnuva büyük bir turnuva. Büyük ihtimalle çeyrek finalden sonra normalleşmeye geçecektir. Ama ikinci turlarda özellikle paramparça oldu herkes. Hem e, favoriler hem de büyük ihtimalle oynayanlar varsa paramparça olmuştur. O yüzden hani aman diyeyim, öyle e, turnuvaya devam edelim. Ha, kimler gelebilir? John Higgins çok iyi oynuyor. O devam edebilir. İşte Mark Selby çok sağlam oynuyor. O devam edebilir. Hüseyin Vefa ile oynayacak gerçi ama olsun. Neil Robertson çok acayip devam ediyor. Ona e, güvenilebilir. Çünkü altı sıfır altı bir ile gümbür gümbür başladı. E, dolayısıyla bazı isimler, Judd Trump da dahil, iyi giderken bazı isimler e, böyle e, sallana sallana ve erken elenerek e, turnuvaya veda ettiler.
Peki Trump var mı?
Trump var. Trump'ı da hemen söyleyeyim. Bak, onun skorlarını söyleyeyim. Senin yani Paul Davis'in altı bir ile geçti.
Benim adamım o artık.
Üstüne Dominic değil. Fena bir ikinci tur eşleşmesi değil ama altı üç ile geçti gümbür gümbür. Sonra Liang Wenbo'yu, çok sert bir oyuncuyu üçüncü turda altı bir ile geçti. Şimdi rakibini bekleyecek Mark Williams ya da Ricky Walden. Mark Williams çok iyi oynuyor. Ee, eğer Judd Trump Mark Williams eşleşmesi olursa yani herkesin de açıp izlemesini tavsiye ederim.
Peki hentbola geçelim ve ritüelimizi gerçekleştirelim.
Evet, geçen hafta unutmuştum ben onu. Hemen gerçekleştiriyorum.
Maalesef Beşiktaş diyeceğim ki şunun için maalesef Beşiktaş diyeceğim.
Bir anda gördüm.
Yani Türk hentbolu deyince aklımıza ilk gelen erkeklerde kulüp Beşiktaş'tır ama geçen hafta sen de bahsetmiştin Beşiktaş'tan ve iddaa severler için, Nesine nokta com üyeleri için de e, çok önemli bir done vermiştin. on iki buçuk handikaptan Beşiktaş e, mağlup olur diye ki çok farklı bir yenilgi aldı Montpellier karşısında.
Aynen öyle.
Şimdi de C S K A Moskova ile karşı karşıya gelecekler.
Yani e, geçen hafta hani böyle nasıl diyeyim istemeden onu söyledim. Çünkü ya birincisi hani altyapısında oynadığım bir takım Beşiktaş hentbol takımı. Yani oradan bir bağım var ayrı. E, he, Türk hentbolu olduğu için ayrı bir bağım var her takımda tek tek. E, ama yani geçen hafta söylemiştim işte. Hatta şöyle bir tweet attım yanlış hatırlamıyorsam. E, Beşiktaş Montpellier'i Montpellier Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduğunda deplasmanda yenmişti ve kendi evinde ilk mağlubiyetini Beşiktaş'tan almıştı Montpellier. Sonra gidip şampiyon oldu. İki takım da güç kaybetti. İki takım da Kupa ikiye düştüler. Acaba aradaki fark ne kadar arttı diye e, düşünüyordum. kırk on altı bitti maç. Yani kırk on altı çok ağır bir skor. E, hani şeyden de kırk yedi Beşiktaş. E, ilk maçta da e, kendi evinde e, Magdeburg'dan kırk yedi Beşiktaş, kırk bir yedi. Ama Ya bu çok ayrı bir şey. kırk on altı çok ağır bir skor ve e, psikolojik olarak etkisi bunun çok fazla. Ha, nereye geleceğiz? C S K A deplasmanına gidiyor e, Beşiktaş. Ha, şöyle demiştim ben. Nexe, e, C S K A Moskova ve Alingsås. E, bu takımları Beşiktaş geçebilir. Geçmesi için içeride kazanması lazım. E, deplasmanda da ha şöyle diyeyim. İkili eşleşme gibi düşünün. Bunu işte deplasman golü farkıyla daha iyi bir skor alması lazım. Yani kaybederken daha az farkla deplasmanda kaybedip içeride daha iyi kazanması lazım. Bu da öyle bir maç. Ee, ya C S K A Rusya'nın en iyi takımı değil. Beşiktaş Türkiye'nin en iyi takımı ama C S K A Rusya'nın en iyi takımı değil. Yavaş yavaş toparlanan, eskiden çok iyi bir takım olan, sonra ortadan kaybolan, yeni yeni toparlanmaya başlayan bir takım. Beşiktaş'ın burada kaybetmemesi lazım demeyeceğim. Beşiktaş yine e, ya favori burada C S K A'dır. Ama en azından farklı bir şekilde ya beş farkın üzerine falan çıkmaması lazım bu maçın. Ama e, Montpellier karşısında gördüğüm şeyden sonra da çok e, emin olamıyorum. Ya Beşiktaş üç maçta yüz on üç gol yedi. Bu gerçekten bayağı korkutucu bir şey. Eksi elli averaj. E, ha şöyle gruplara bir bakacağım. En kötü averaj Beşiktaş sonrasında kimde vardı ya? Eksi on dört. Yani öyle bir fark var arada. Seviye farkı var. Bu biraz korkunç bir şey bence.
Peki e, kadınlara geçelim. Kura çekimi iki Türk takımı eşleşti.
Erkeklerde Beşiktaş cephesinde özellikle işler çok kötü giderken kadınlarda gümbür gümbür gidiyor her şey. İşte Kastamonu'dan bahsetmiştik. Birazdan e, heh, görüntüye de geliyor. E, Kastamonu e, B grubuna yerleşti. Kupa ikide. E, Lada, Nantes Atlantik ve Perla Lublin. E, geçen hafta ben Fransızlardan uzak dursak fena olmaz diyordum ama Nantes Atlantik geldi. E, şöyle söylemek lazım. Çok güçlü bir takım. Yani şu anda birazdan bahsedeceğiz ondan. Avrupa Hentbol Şampiyonası başlıyor kadınlarda. Fransa favori takımlardan bir tanesi ve Fransa'dan e, çok fazla oyuncu var. İşte Danimarka'ya oyuncu veren yine iyi takımlardan bir tanesine. İşte yine aynı şekilde e, en iyi e, İsveçli oyunculardan birine sahip Nantes Atlantik var. Bu grubun favorisi gibi gözüküyor. Diğer tarafta Lada, e, Rusya son dönemde özellikle işte Vyahireva'nın performansıyla beraber ki bu takımın da yine e, çok iyi oyunculara sahip olduğunu söylemek lazım. Çok sağlam bir Rus kadrosu olan, içeride çok sert oynayan, gerçi içerisi dışarısı deplasman şeyi kalmadı artık ama e, çok sert bir takım, çok fizik gücü yüksek bir takım ve Perla Lublin, yani e, onları çok övemeyeceğim. Çünkü onlar da böyle nasıl diyeyim e, daha çok Polonyalıları oynatan, Polonya milli takımı öyle çok çok üst düzey bir takım değil. E, ama hani dişe göre bir takım diyeyim. Kastamonu'nun dişine göre bir takım. Ha, olay ne olacak? İlk ikiye girmek. Tekrar söyleyeyim. E, grupta ilk ikiye girmek önemli. Bence Kastamonu Lada ve Perla Lublin'i geçebilir. Nantes Atlantik'in arkasında ikinci sırada kalabilir. Şunu da söylemek lazım. Diğer gruplardan daha zayıf bir takım, ya daha zayıf bir grup değil bu. Buradan çıkılırsa nereye gidilebileceğine dair ümit var olmak lazım, öyle diyeyim. Ve e, Esas şeye geçmek lazım. Türk derbisine geçmek lazım. Kupa, ya bir kupa altta. Yani Şampiyonlar Ligi var, E F Avrupa Ligi var, bir de E H F Kupası var. Üçüncü kupada yine bir e, Türk derbisi var. Bir önceki turda da Türk derbisi vardı. Burada da e, Yalıkavak'la Muratpaşa Belediyesi eşleşti. Enteresandır. Şöyle bir muhabbet dönüyor. Acaba hani e, pandemiden dolayı bir şekilde takımları çok uzağa götürmeden e, hani olabiliyorsa eğer ülke içinde, olamıyorsa da böyle ufak yolculuklarla mı halletmeye çalışıyor E H F, Avrupa Hentbol Şampiyonası, e, Avrupa Hentbol Federasyonu dediler. Yani o tabii çok, nasıl diyeyim, garip bir e, düşünce. Fakat şunu söylemek lazım. Bir takımımız bir üst tura gidecek kesin ve bir takımımız bir üst tura gittiğinde ben eleyemeyeceği başka bir takım görmüyorum. Yani şurada baktığımızda işte Malaga var, bir Niş var, Gran Canaria var. Onun dışında da böyle hani e, çok arıza çıkarabilecek bir takım yokmuş gibi duruyor. Ha, buradan çıkacak takımın şansı çok çok yüksek kupada Final Four'a ya da finale gitme yolunda diyebiliriz.
Peki Ozan, Euro iki bin yirmiye geçelim.
Euro iki bin yirmi başlamak üzere. E, iki gün kaldı. Baktığımızda e, aslında benim sevmediğim tipte iki ya da daha fazla ülkenin ev sahipliği yaptığı bir turnuva olacaktı. Fakat Norveç pandemiden dolayı son anda çekildiği için Danimarka tek ev sahibi oldu. E, ya şöyle söylemek lazım. E, Danimarka'ya yaradı falan diyemeyeceğiz. Çünkü Danimarka hani tek ev sahibi olsa da e, tribünler dolu olmayacak. E, A grubundalar, bayağı sert bir e, grup olduğunu söylemek lazım. Özellikle Fransa, işte son dönemin Fransa en sağlam takımlarından bir tanesi. Hem Avrupa Şampiyonası'nda hem Dünya Şampiyonası'nda e, çok acayip performanslar çıkardılar. Son olimpiyatı da belki ekleyebiliriz oraya. E, liderlik savaşı burada çok acayip olacak. Ha, liderlik e, yani ilk iki çıkıyor ama liderlik de önemli çünkü çapraz eşleşme e, demek lazım. Bu arada ilk iki değil ilk üç çıkıyor, düzelteyim. E, ana tura kalıyor takımlar. Format şöyle. E, bu gruplarda A, B, C ve D gruplarında dörderli e, grupta son takım eleniyor. Son takım elendiğinde e, onların herhangi bir turnuvaya etkisi kalmıyor. Ama diğer üç takım ana tura gidiyorlar ve o elenen takıma karşı aldıkları puanı ya da galibiyeti taşıy- taşıyamıyorlar sadece. E, önemli olan ilk üçteki takımlara karşı alınan galibiyetler ya da puanlar. Onları bir üst tura e, taşıyacak ekipler. E, Avrupa Şampiyonası'nda özellikle kadınlarda böyle bir e, format garipliği var. E, yani son takım, dördüncü sıradaki takımın herhangi bir efektifliği kalmayacak. Bu gruplar kapanınca ama Fransa ile Danimarka arasında oynanacak maç turnuvanın geneline e, etki edebilir. E, Karadağ yine aynı şekilde fena bir takım değildir. Avrupa Şampiyonalarında genellikle Karadağ bir şekilde faktör olur. Ama e, onlarda da jenerasyon biraz değişti. Dolayısıyla e, yani bu turnuvadan ne beklemek gerektiğini onlar adına çözmek çok kolay değil. Slovenya bence yeri değişmeyecek tek takım orada e, diyebiliriz.
B grubu Rusya. Rusya'da son dönemin bence en etkileyici oyuncusu Anna Vyakhireva yok, olamayacak. E, turnuva kadrosuna dahil edilemedi. Bu e, yani bir oyuncu bir takımı ne kadar etkileyebilir? Maksimum bu kadar etkileyebilir. E, acayip bir oyuncu. Merkezde, sağ oyun kurucuda, gerekirse sağ e, kanatta oynayabilen, şutu olan, e, asist yapan, oyun görüşü çok yüksek, inanılmaz hızlı bir oyuncu. Böyle bir oyuncuyu kaybetti Rusya. E, Rusya'da da teknik direktör değişikliğiyle beraber çok büyük bir e, dönüşüm var. Vyakhireva'nın da yokluğunda aslında burada lider olması gereken takım gibi gözükürken İspanya'ya o liderliği verebilirler. Ee, İsveç de yine aynı şekilde son dönemin yine e, değişen, dönüşen takımlarından bir tanesi. Burada da ben Çekya'nın yerinin değişeceğini çok fazla düşünmüyorum. Rusya'da Vyakhireva'nın olmayışı enteresan bir noktaya götürebilir e, turnuvayı ve aynı zamanda B grubunu diyeyim ve e, devam edebiliriz. Hollanda, Macaristan, Sırbistan, Hırvatistan. Bence en iyi grup bu. Açık ara en iyi grup bu. Neden? Çünkü e, Hırvatistan çok sert bir takım. Çok iyi bir takım değil. Çok teknik bir takım değil. İşte çok e, etkileyici bir takım değil ama e, çok sert bir takım. Fizik kalitesi çok yüksek bir takım. Sırbistan keza aynı şekilde fizik kalitesi çok yüksek ama daha teknik oyuncuları olan bir takım. E, Hırvatistan'dan bir tık öne çıkıyorlar. Son dönemde Macaristan sadece güçlü bir takımdan ziyade artık e, daha e, taktiksel yönü ön planda olan, hızlanabilen ve aynı zamanda da genç oyuncularla beraber e, etkili olan bir takım. Fakat Hollanda zaten şöyle söylemek lazım. E H F'nin resmi sitesinde de, turnuva için yaptıkları resmi sitede de e, Hollanda finale kadar gidebilir mi şeklinde bir soruyla e, makale yazıldı. Yani bu da şu demek: Hollanda bu turnuvanın ağır favorilerinden bir tanesi. Finale gidebilecekler mi, gidemeyecekler mi? E, esas soru bu olacak ki ya bu grubu da tabii artık burada lider e, bitirmeleri çok yüksek ihtimal gibi duruyor. Ki e, bir de hani şöyle söylemek lazım. Yaklaşık bir üç dört turnuvadır aynı kadroyla oynuyor takım. Bu çok büyük bir etkiye sahip takımda. D grubuna geçeyim. Romanya, Norveç, Almanya, Polonya. Bu da sert bir grup. Özellikle Norveç işte ev sahipliğini kendi isteğiyle kaybetti diyelim. Bununla beraber yine Norveç'in kadrosunda da son dakika değişiklikleri oldu. Önemli noktalardan bir tanesi bu. Katrin Lunde birinci kaleci. kırk yaşındaki Katrin Lunde çok büyük bir kalecidir, efsanedir ama artık kariyerinin sonuna geldi tabii. kırk yaşında olmasına rağmen Silje Solberg hala Covid negatif çıkmadığı için son anda kadrodan çıkarıldı. Onun yerine alındı. Bu takımı etkileyebilir. Silje Solberg son dönemin en iyi kalecilerinden biri. Ee, kadro zaten mükemmel. Benim en sevdiğim oyuncu e, kadınlarda Nora Mörk e, kadroda. E, bu takımı izlemek her zaman büyük keyiftir. Ama Almanya ve Romanya karşısında sertliğe cevap verebilecekler mi? Önemli soru bu. Polonya'nın da yerinin burada değişeceğini düşünmüyorum. E, aynı zamanda e, bu turnuvayla ilgili olarak her gün e, sayfamda kuponlara e, bakabileceksiniz. Çünkü gümbür gümbür her gün maç var. Aşağı yukarı üç hafta civarı her gün maç var. Diyelim, kupon demişken de rica ediyorum.
Şimdi insan tutturunca böyle bir şey şevke geliyor. Biliyor musun? Yani.
Biliyorum. on beş seneden beri, <laughs> on beş seneden beri biliyorum.
Değil mi, sen biliyorsun. <laughs> Kime soruyorum ben de? Ee, ha. Şimdi bu e, biraz karışık bir kupondu. Fakat gururluyum. Özellikle Barcelona Kiel maçının e, son dakikalarda biraz sapıtmasıyla korkmuştum ama gururluyum. Buradan e, yanlış bir şey çıkmadı. Ben bu kuponu paylaşmayı unutmuşum ama işte. Senin gibi tecrübeli insanların beni dürtmesi lazım. Paylaşsana kardeşim diye.
Bir dahakine.
Evet. Bir tane daha vardı galiba. Heh, bir de bunu tutturduk. Burada da özellikle e, Nantes eşleşmesinin lehime dönmesi ki son dakikalarda e, iki buçuk handikap bir anda yalan oldu fakat son üç dakikada tekrar altı farka çıktı. Teşekkür ediyorum Nantes'a da buradan. Allah razı olsun diyelim ve bitirelim.
Bitirelim.
O zaman bitirelim. Haftaya görüşürüz.